Aya. <laughs> ne oldu? Paket mi geldi? Kutu oldu geldi. Kargo kargo geldi. Oyuncak bebekler. Aa bu kargo. Açamayız kargo. Hemen açmayalım. Bir dakika. Ben zaten paketi açtım. He. Sadece siz zorlanmayın diye açtım paketi. Ben açmak mı istiyorsun? He? Baba. Aç bakalım. Bir dakika. Bir dakika dur Ali, Ali dur Ali. Şimdi bu kargo nereden gelmişti kızlar? Annenlerden. Evet. Arkadaşlar ee, biz şu an e, karantinadayız. E, normalde annemler geleceklerdi. Yalnız bizi karantinaya aldıkları için virüsten dolayı annem bir gelemediler. Gelemeyince de. Ee, çocuklara gelirken al, getirmeyi düşündükleri e, oyuncakları gönderdiler. Çünkü gelmeleri tamamen maalesef iptal oldu. Onun Ondan dolayı. Anneciğim, anneciğim. Ama ee, bir e, o gün daha beklemek O zaman da denk gelmiyor anneciğim. Öyle de olunca abi. arkadaşlar annem çocuklar çok heveslenmişlerdi. <laughs> Benden oyuncak bekliyorlardı diye kargoya vermiş. Şimdi o kargolar geldi. Ya anne. Şu, anne. Alma, çıkalım bakalım hadi açalım anne. Ha efendim annem. Açalım mı artık? Hadi. Tamam. Ali açsın. durun bir dakika. Ali aç bakalım. <gülüyor> <gülüyor> anne, bak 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 bak. Ne kapını okumayın. Ah evet, onu bırak, onu bırak anneciğim. <laughs> <laughs> <Şunlar>. Bu ne? <laughs> o şeker, şeker koymuş. Ay, Alya. Koymuş. Evet, ceviz de Ay, koymuş. Aya. Evet. Alya bebeğine bir bakalım. Ay. Var, Ay bakalım bakalım. Ay, böyle böyle. Konu, şapkasını mı düşürdün? Kızlar getirin siz sizinkilere bir bakalım. <laughs> Ay. Anlaymış. Arkadaşlar arka, arka, ben bunun arkasına baktım. Tamam. Nisa şöyle önüme gelebilir, mi? gelebilir, misin tatlım? Gülüyoruz Bir bakayım. Ne? Yırtılmış mı? Evet, yok yırtılmış. Arkası gülüyoruz. mı açıkmış? Ne oldu tatlım? Neyi takamıyorsun? Abi, Şapkasını mı? Anne <gülüyoruz> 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 ceviz almış. Evet, ceviz ben koymuş. Anladım. Nis. Anladım. Nis anladım. şu bıçağı babanın oraya götür tatlım. Hadi anneciğim. Evet, anne. Ay, evet annem. <laughs> Alyan'ın Alyan'ın bebeğini getirin be. Alyan'ın bebeği konuşan bebekte. Alyanur. Ay, be, be, be. Dur nerede bakın dümese. Ne? <laughs> Diyor sadece. Anladım, ben Onun niye... bir e, şeyi açılmamış olabilir. Arkadaşlar gerçekten böyle güzel bir bebek. Anne. Bırak anne ablası. Arkadaşlar ama anne bebek gerçekten çok güzel. Allah'ım arkadaşlar çok fena. Arkasından açılacağını biliyor bakar mısınız? Şuraya bir kafanı çekebilir misin? Arkadaşlar kahkülü var. Arkadaşlar kahkülü var. Evet. Şu an tamam, Alya bebeğinin neden ses çıkartmadığını araştırıyor arkadaşlar. Bakalım oradan çıkıyor. Arkadaşlar bu ne zaman Bir dakika verin bir dakika. Bir dakika durun. Evet anneciğim şeker var. Anne yiyebilir miyim? Sen tadına da demeyin. İşte bak Alya konuştu. Şura. Şimdi ne kızım? Elini yıka ama uçalım. Kutuya koyduğumuzda Doğru, basma Bas ya. anneciğim. Bas, bak. Ya. Dur bir dakika Alya. Bir dakika. Allah Allah. Neden sustu Alya bu? Neden bastık sustu? Hemen kırın. Bir şey yok. Anne, Geç bak, anneciğim başlayayım. bir dakika. Kafamı çıkartarak ama bunu çıkarmam gerek. Anneciğim. Bırak anneciğim. onu. Bırak anneciğim onu. Tamam ellerimizi yıkayacağız ondan anne, sonra. Anne kafasını çıkartma ama bir şey yapalım. Anne. Çıkartırız anneciğim o sıkıntı değil. Ver bebeğini. Arkadaşlar bakın. Anne. Anne bak şekerlerin içinden bir şey çıkmış. Evet çıvı olabilir. Aa çıvı kraker de koymuş anneannesi. Arkadaşlar en fazla ee, evet. yani. ver anneciğim onu bana. Aferin benim kızıma. Çok güzel ama gerçekten. Beğendiniz mi bebeklerinizi? Ben çok beğendim ama çok güzel. Benim bebeğim aynı acaba? Ablacığım benim bebeğim orada. Arkadaşlar çok hmm. güzel. Aa, arkadaşlar arkadaşlar çok güzel. İki tane çok güzel. Evet hadi vedalaşalım mı? Gördünüz. Kızlar. Hadi da içinde ayakkabısı var mıydı? Anay. Şimdi görelim evet, Ali dansı. arkadaşlar bebeği <laughs> soyuyor. Jıp <laughs> <laughs> <Alya 'nın gülüyor> takıntısı var. Bebeklerin hepsinin kıyafetlerini çıkartıyor. Hadi Ali'ye vedalaşalım. Geşin arkadaşlar. Olamıyor. Ali hacım. Bye bye. Hoşça kalın. Alya hadi bay bay yap. Bay bay. Bye. bye. bye, bye. bye, bye. Hoşçakalın. Özeliklik bir anneden